Öncelikle paranın değişiminden başlayalım. Hiç daha para bulunmamışken takas vardı. Nedir bu? Elmam var, armutum var. Ben muz istiyorum. Ne yapacağım? Elmayı takas ediyorum, armutumu veya muzumu alıyorum. Bir yerden sonra bu pek kullanılabilir bir şey olmamaya başladı. Çünkü düşünsene, at arabası almak istiyorum. Bunun karşılığında kaç tane elma vermem gerekir? Bu yüzden paranın ikinci dönüşümüne geçiyoruz. Değerli madenler. Neydi bu da? Altın, gümüş veya o zamanlar yoktu da platinyumlar falan vardı. Bu mantıkla ilerleyecek. Burada da altını veriyorsun, gümüşü veriyorsun. Bu da çok sürdürülebilir bir durum değil. Sonra devlet bu işin içine el atıyor. Diyor ki ben sana harcaman için belli bir hak vereceğim. Bunun diğer kısmı ne? Banknotlar. Bir sonraki döneme geçiyoruz. Dijital, yani kredi kartları. Kredi kartlarında her şey çok daha basit ilerliyor. Ne yapıyor? Ahmet'in hesabında 100 lira var. Mehmet'e 100 lira göndermek istiyor. Ahmet'in hesap kitlesinden 100 lira azalıyor. Mehmet'inkine 100 lira geliyor. Çok basit gözüküyor değil mi? Ama burada da aralardaki bankalar ve aracı kuruluşlar bu işlemleri çok zorlaştırıyor. Almanya'ya bir transfer yapacaksın, para transferi. Ne kadar zaman alıyor? Bir gün, üzerine belki 20-30 euro para. Burada da bizim için asıl önemli kısma geliyoruz. Kripto paralar. Her şeyi saniyesinde 1 doların altına mal edebildiğin muhteşem hızlı yeni para birimi.